Merhabalar, bugün sizlere otel rezervasyon sistemi projemi anlatmak istiyorum. Öncelikle diyagramları göstermekle başlayayım. Bu benim class diyagramım. Benim E R diyagramım, ilişkileri görebilirsiniz. Bu da benim use case diyagramım. Hemen kod kısmına geçelim. Öncelikli olarak ben e, bu projemde n katmanlı mimariyi kullandım. Dal katmanım var, domain katmanım var, servis katmanım var. E, bu D B bağlantı kısmında ben database'de oluşturmuş e, olduğum tabloları ve verileri çekebilmek için bir bağlantı oluşturuyorum. E, sonrasında dal kısmının diğer e, kısımlarında bulunan bu admin dal, guest dal, e, şu şekilde hemen kodlarını göstereyim. Invoice dal. Burada ise ben e, aslında CRUD işlemlerini gerçekleştiriyorum bu kısımlarda. İşte delete, e, update, create işlemleri bu kısımlarda oluyor. Şöyle. Daha sonrasında domain katmanına geldiğimizde burada ise özellik ve kurallar e, mevcut. Admin'in, guest'in e, get setlerini görebiliyorsunuz. Rezervasyonun ve odanın e, bu şekilde görebilirsiniz. Servis kısmına geldiğimizde ise e, bu kısım aslında e, bize database ile e, kullanıcının e, görmüş olduğu ve kullanmış olduğu arayüzün arasındaki bağlantıyı sağlamamıza olanak tanıyor servis kısmı. E, burada rezervasyon servis kısmı, oda servis kısmının kodlarını görebilirsiniz. Bu şekilde n katman mimari kullanarak aslında kodun daha okunabilir, daha temiz e, bir hale gelmiş gelmesini sağlamış oluyorum. Hemen e, projemizi başlatalım. Burada bir admin sayfası bizi karşılıyor. Hemen bilgileri giriş yaparak şu şekilde sistemimize giriş yapacağız. Şifreyi de hemen yazayım. Giriş yap diyorum. Buradan hoş geldiniz diyor. Tamam diyorum. Bizi ilk olarak bir ana sayfa karşılıyor. Bu ana sayfa aslında istatistiksel bir sayfa. Yani bir e, otelde ihtiyacınız olabilecek bazı istatistiksel durumlar mevcut. İşte o doluluk durumu gibi burada kaç odanız varsa bunun ne kadar doluysa bunu gösteriyor. Burada aylık toplam ne kadar kazandığınızı gösteren bir sayfa var. Hangi aydaysanız onunkini gösteriyor. Daha sonra Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan çekmiş olduğum kur, işte dolar alış, satış, euro alış, satış gibi veriler mevcut. Anlık olarak geliyor bunlar. Daha sonrasında burada bir e, takvim var. E, hangi gündeysek bunu görmek için kullanabilirsiniz. Oda numarasını aratın dediğimizde herhangi bir oda aratmak istediğimizde burada gördüğünüz gibi odanın tipini, fiyatını görebiliyorsunuz. E, şimdi hemen sırayla bir güncelle, ekle ve sil yapalım. E, mesela şuradan sekiz yüz dokuz nolu odanın e, oda numarasını sekiz yüz sekiz yapalım. Suite e, şöyle Suite e, Plus yapalım. E, iki bin beş yüz yerine zam gelmiş olsun. Malum ekonomik şartlar e, yirmi beş binmiş, otuz bin T L olsun. Hemen güncelle diyorum. Gördüğünüz gibi sekiz yüz sekiz Suite Plus fiyat da arttı. Sonrasında hemen bir tane oda ekleyelim.
Herhangi bir veriye gireyim bu sefer. Şöyle silelim. Ee, kaç olsun? yedi yüz dokuz nolu oda olsun. Ee, bu da e, suite oda olsun. Fiyatı da bunun da e, yirmi bin T L olsun. Ekle diyorum. Gördüğünüz gibi başarılı eklendiğini söylüyor. Herhangi bir odayı da şuradan silelim. Şu sekiz yüz sekiz nolu odayı silelim. E, gördüğünüz gibi burada yeşil olarak işaretlenmiş odalar boş. E, kırmızı odalar da dolu olarak gösteriliyor. Burada kırmızı, e, olan işaretlerden birini yani seçmek, seçip silmek istediğinizde buna izin vermeyecektir. E, çünkü rezervasyonun bulunduğunu söylüyor. O yüzden şuradan hemen bir tanesini silelim. Gördüğünüz gibi silinmiş oldu. Şimdi misafir kısmına geldiğimizde yine aynı şekilde buradan herhangi bir misafirimizin adını aratıp, e, burada olup rezervasyon olup olmadığını, e, misafirin olup olmadığını görebiliyorsunuz. E, sonrasında buradan, e, yine bir tane yeni bir misafir ekleyelim. E, kime ekleyelim? Hemen bir tane isim Gülser Türkköylü şeklinde ekleyelim. Telefon numarası ekleyelim. Şu an bu verileri bu şekilde rastgele giriyorum. Yeni misafir ekle diyorum. Eklendiğini söylüyor bana. Ee, sonrasında herhangi bir misafir de seçip, e, silelim. Şöyle Yusuf Türkköylü'yü silebiliriz. Misafiri sil diyorum. Gördüğünüz gibi Yusuf Türkköylü gitti. Ee, herhangi bir tanesini de, e, güncelleyelim. Bunun mesela soyadını Akgün Taşkın, bunu silelim. Gökalp yapalım. Ee, rastgele başka bir telefon numarasına geçmiş olsun. Değiştirelim. T C'si, e, yeni bir kimlik almış olsun. Güncelle diyorum. Ve bu şekilde hemen bakalım. Akgün. Gördüğünüz gibi Akgün Gökalp oldu. Sonrası değişti. Rezervasyon kısmına <clears throat> geldiğimizde ise burada, e, başlangıç tarihini aratarak, e, o gün hangi tarihte bir rezervasyon varmış bunu görüntüleyebiliyorsunuz. Örnek veriyorum yirmi dördünde, e, iki kişi var, e, gelecek, e, başlangıç tarihi olarak. Şimdi hemen şuradan yeniden veriler gelsin. Herhangi bir, e, şey, bir rezervasyon ekleyelim. Herhangi birini seçelim buradan. Acun Ilıcalı olsun. Giriş tarihi ayın yirmi beşi olsun. Çıkış tarihi de yirmi dokuz olsun. Ekle diyorum. Burada Acun Ilıcalı'yı ekledim. <clears throat> Daha sonrasında herhangi bir tanesini de buradan güncelleyelim. <clears throat> Diyelim ki giriş tarihi uzatmak istiyor. Yine otuz bir olsun ama çıkış tarihi bu sefer, e, yirmi sekiz olsun. Rezervasyonu güncelle diyorum. Gördüğünüz gibi otuz bir Yağmur Kara hemen şurada otuz bir yirmi sekiz arası. Herhangi birini de silelim.
Ezgi Mola'yı silmek istiyorum. Rezervasyon siliyorum. Başarıyla silindi diyor ve Ezgi Mola gördüğünüz gibi gitti. Şimdi faturalar kısmına geliyorum. Burada faturalar kısmında yaptığınız her rezervasyonun kaç gece ise e, anlık gece olarak ücretini e, çarpıp e, daha sonrasında toplam fiyatı buraya yansıtıyor. E, örnek olarak hemen bir tane yeni oluşturalım. dokuz yüz sekiz olsun. E, buradan Demet Akalın olsun. Örnek veriyorum. yirmi üç, e, otuz bir ile e, yedisi olsun. Ekle diyorum Demet Akalın, gördüğünüz gibi. Tamam. Hemen buradan anlık olarak bu arada hangi gün e, fatura kesim tarihini yaptıysanız bunu yazıp burada Demet Akalın görüyorsunuz. Hemen bunun bugün e, yapmış olduğumuz rezervasyonu faturasını yazdıralım. Gördüğünüz gibi user e, kaydedilen yeri gösteriyor. Tamam diyorsunuz. Bakalım gelmiş mi? Burada Demet Akalın. Hemen açalım faturasını Demet Akalın'ı. Burada görebilirsiniz. Şuraya geri geleyim. Buradan hemen çıkış yapıyorum. Çıkış yaptığınızda tekrardan sizi e, admin girişine yönlendiriyor. E, projem bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.